Türkiye adım adım 31 Mart 2024 yerel seçimlerine giderken ana muhalefet partisi CHP, Türkiye genelinde doğru adımlarla yola çıkmak için ince eleyip sık dokuyor. Partinin güçlü olduğu bölgelerde aday adaylığı bolluğu yaşanırken CHP Genel Merkezi de aday belirlemede kritik rol oynayarak ön seçim kararı aldı. CHP Parti Sözcüsü Deniz Yücel aday belirleme çalışmaları çerçevesinde en az 1000 seçim çevresinde ön seçim yapılacağını açıkladı. Açıklanan ilçeler arasında CHP'li Akçakoca eski Belediye Başkanı Fikret Albayrak ve tarih öğretmeni Mustafa Yıldız'ın CHP Akçakoca Belediye Başkanı aday adayı olduğu Akçakoca ilçesinde de biliniyor. Önümüzdeki günlerde yapılması beklenen ön seçimlerde sandıktan çıkacak sonuçlar CHP Genel Merkezi'ne götürülerek burada iki isim arasında değerlendirme yapılacak. Düzce'de sürpriz aday çıkacak. Öte yandan Düzce'de CHP'nin yerel seçimlerde güçlü bir adaya gitmek için çalışma yaptığı partinin kulislerinde konuşuluyor.